Şampiyonlar Ligi fotoğrafındaki tüm fenomenlerin mal varlığına el konuldu. Dilan Engin Polat çifti ve yakınları beş Kasım'da kara para aklama, vergi kaçırma gibi suçlardan tutuklanmıştı. Ardından gözler Dilan Polat'ın yakınındaki fenomenlere çevrildi. İlk olarak mercek altına alınan isimlerse Dilan Polat'ın iki bin on dokuz yılında Şampiyonlar Ligi notuyla paylaştığı fotoğraftaki fenomenler oldu. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında o fenomenler hakkında yurt dışına çıkış yasağı talebinin ardından bir gelişme daha yaşandı. Fotoğraftaki on iki fenomenin mal varlıklarına el konuldu. Bahse konu fotoğrafta Eylül Öztürk Özkan, Feyzanur Başar, İleyda Topal, İlki Elagöz, Kadir Yiğit, Merve Nur Korkut, Muhammed Oğuz Başar, Murat Yiğit, Tolunay Topal, Yasemin Yiğit, Tuğba Demir, Yavuz Selim Korkut bulunuyor. Tayyar Özlem Özçift'inin soruşturması ise ayrı olarak yürütülüyor. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma, resmi belgede sahtecilik, vergi usul kanuna muhalefet ve mal varlığı değerlerinin gayrimeşru kaynağını gizlemek suçlarından başlatılan soruşturma kapsamında Özçift'inin de mal varlıklarına el konuldu. Kısa zaman içinde büyük mal varlıklarına sahip olan fenomenlerin en büyük ortak özelliği güzellik merkezlerinin olması. Ayrıca Dubai ve Gürcistan'ı ziyaretleriyle lüks hayatlarından paylaşım yapmaları.